Arafat Yol Güzergahı. Aziziye bir, iki ve üç bölgeleri. Başlangıç noktamız Darul Hadi Oteli. Sol tarafta gördüğünüz cami Kateri Camisi'dir. Buradaki trafik ışıklarından sola dönüyoruz. Bu yol güzergahı üzerinde bulunan otellerimiz Darul Hadi, Kımma Atlas bir, Bünyan Aziziye, Rihab Şuruk, Ruadel Beyt, Mizap Sabık bir, Mizap Orkid, Vaha Rufai, Mizap Enver Mekke, Bedrül Aziziye, Cenadiriye, Mizap Mukarrebin, Tebareke, Besim Aziziye, Laba, İhda Vessam, Cevheretül Bediya, Sidretül Beyt, Nahlemira sekiz, Faris Oteli, Cüheyni, Mizap Diyafe bir, Mizap Diyafe iki, Mizap Diyafe üç, Asur Şuruk, Burç Velid, Zehretü Şuruk, Rua Aziziye, Rozon ve Bevabe Mini otelleridir. Önünüzde gördüğünüz köprü Yonca Köprüsü'dür. Aziziye ana hattını Arafat yoluna bağlayan dikkat etmeniz gereken bir noktadır. Burada sağa doğru köprünün üstüne çıkmalısınız. Peki, velev ki bu köprüyü geçtiğinizi fark ettiniz. Şimdi ana hattımıza nasıl döneceğimizi görelim. Bu köprünün kaçırılması durumunda tüm bölgeler şimdi tarif edeceğimiz rotayı takip etmeliler. Köprüyü geçtiğinizi fark eder etmez sağdaki cebe girmelisiniz. Bu cebi de kaçırmanız halinde yol tabelalarını takip ederek Mekke'ye geri dönmek zorunda kalacaksınız. İleride sağda ufak bir cami göreceksiniz. Bu camiyi geçer geçmez köprünün altından sola doğru U dönüşü yapmalısınız. Bu yol üzerinde cepten hiç çıkmadan düz bir şekilde gidip çatalın sağından devam etmelisiniz.
Şu an tekrar Arafat yolu ana hattına dönmüş bulunmaktayız. Yol güzergahı üzerindeki tüm kilit noktalarda başkanlığımıza bağlı görev yapan personellerimiz sizlere yön gösterici olarak yardımcı olmak adına bekliyor olacaklar. Burada yolun iki kez çatallandığını göreceksiniz. İki çatalın da sağından yolu takip etmelisiniz. Yine burada personellerimiz sizi yönlendirmek amacıyla bekliyor olacaklar. Burada ilk sapaktan sola doğru dönüş yapmalısınız. Şu an Müzdelife sınırlarındayız. Üzerinde ilerlediğimiz yol bizi Arafat'a götürecektir. Sağ tarafta otobüs garajını görmektesiniz. Hacılarımızı Arafat'tan Müzdelife'ye intikal ettirecek otobüsler buradan gelecektir. Bu yol üzerinde hep düz ilerliyoruz. Herhangi bir sağa veya sola dönüş yapmamalısınız. Ve nihayet Arafat sınırına girmiş bulunmaktayız. Haccınız mebrur, ibadetleriniz makbul olsun.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.